Hayırlara tebdil eylesin, hayırlar ihsan eylesin. Ümmeti Muhammed'in kurtuluşuna sebep vesile eylesin. İnsanlık içinde hayırlar getirsin, hidayetler getirsin. Dalalette olanlara hidayetler nasip eylesin. Nice nice kandiller, Ramazan aylarına, üç aylara Cenab-ı Mevla bizleri nail eylesin. Allah Celle ve Ala Hazretleri Resulü'nün öğrettiği dua ile dua etmeyi, Ya Allahümme bel Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve belliğna Ramazan. Ya Rabbi, Recep'i ve Şaban'ı bizim hakkımızda hayırlı eyle ve Ramazan'ı hayırlı sıhhatle bizleri kavuştur diye dua etmenizi size tavsiye ediyorum. Türkçesi, e, Arapçasını bilmiyorsanız Türkçesini dua edersiniz. <clears throat> Edebilirsiniz. Regaib Kandili söylediğimiz gibi üç ayların yani ilk cuma gecesi oluyor, başlamış oluyor demek ki. E, Recep'in de habercisidir. Bu üç aylar mübarektir. Üç aylarda yapacağın şeyler tutabiliyorsan oruç tutun. Bu gece içinde bazen hani soruyorlar, ben burada tekrar tekrar söyleyeyim. Bu geceye ait şu kadar rekat namaz, bu kadar rekat namaz sahih olarak Peygamberimizden bize gelmiş değildir. Bunu size tebarüz ettireyim, açıklayayım. Tamam mı? Ellerinizi isteseniz indirin de amin derken tekrar yani Fatiha derken tekrar yaparsınız. Evet. <clears throat> Zor gelmesin. Ellerinize yorulmasın. Siz de yorulmayın. Evet. Ne diyorduk? Onun için ben tavsiye ettiğim şeyler şudur. Ben görüyorum ki namazınızdan kazaya kalmamış olan herhalde bugün cemiyette çok az insanlar var. Parmakla gösterilemez. Yani biz bunlara zaten sahibi tertip diyoruz. Onun için nafile namaz kılacak olanlar için hatırlatıyorum. Sahih bir rivayet bize gelmiş değil. Bu ulemanın bize verdiği bilgidir. Ama mutlaka tabiatıyla namaz kılacağız, kılalım. Nafile yerine kaza namazları kılalım. Hiç değilse bir gün, üç gün, beş gün gücünüz yetiyor. Çalışanlar için tabii onlar kendilerini ayarlar. Tamam mı? E, nafile namaz yok da kaza namazı var mı diyeceksin. Böyle söyleyenler var, öyle kaza namazı olmaz diye. Onlara sakın ha dinlemeyin. Onlar nankör kimselerdir. Cahil cühela sözüdür. Yani bunlar o bakımdan ayakları ağıranlar bağdaş bulabilir, uzatabilirler. Biz serbest diyoruz onu. Tekrar etmeyin. Bak ben de uzatıyorum. Evet. Ne, ne diyorduk? Bu itibarla, bu itibarla hemen keseceğim zaten. Şey biliyorum sizin sıkıntı olduğunuzu. Evet. Onun için kaza namazımızı eda edelim, kılalım. E Allah affeder. Öyle bir şey yok, şart yok.
Yani kaza namazlarımızı kılalım, tamamlamaya çalışalım. Çok varsa kaza namazları, çok az, üç sene, beş sene. Behemhal bu aylarda başlayın. Her vaktin sonunda bir vakit kaza etseniz, yani gelecek bu senede bir, bir senelik kaza etmiş olur. Değil mi? Yığılıyor, yığılıyor kaza namazı. O itibarla bunu tavsiye ederim. Kur'an okursunuz, zikir, tesbihat yaparsınız, bol bol istiğfar edersiniz. Tevbe istiğfarda, evet, yapalım, günahlara tevbe edelim, bağışlanma ayıdır. Kul haklarına da dikkat edelim. Yani kul hakkı üzerimizi geçirmeyelim. Varsa helallik alalım. Açıkça gidip bunu helalleşelim. E orada helalleş, orada helalleşme zor bir mesele. Teala. Onun için hatırlatıyorum. Evet, başka ne diyebilirim ki? Çok şeyler söylenecek ama bunlar sizin soracağınız bir soru da olmaz. Zaten meseleyi de biliyorsunuz. Tekrar, tekrar Regaib kandilinizi kutluyorum. Üç aylar bize hayırlar getirsin diyorum. Üç aylarda Rabbimiz bize bereketler getirsin. Kurtuluşumuza hem dünyada hem de ahirette kurtulma vesile kılsın. Müslümanlar zulüm altında inliyorlar. Yani isim, devlet isim vermeye gerek yok. Suriye'de, Türkler Çin'de, şurada, burada. Evet, bunlar için de dua edelim. Evet, onların kurtulması için duadan başka bizim, evet, duasında öyle hiç olmasa gidip elimizle kolumuzla yardım edemiyoruz, uzanamıyoruz. Dua edelim, kurtuluşlarını seviyoruz. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve belliğna Ramazan. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve belliğna Ramazan. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve belliğna Ramazan. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve aleyhi sahbihi ecmaîn. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Fatiha.